Bir süredir kanser tedavisi gören Sadık Can verdiği savaşa yenik düşerek yaşamını yitirdi. Sadık Can için belediye binası önünde ve Arslanca Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Milletvekili Ali Sarıbaş, Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Hamza Karagöz ve birçok siyasinin yanı sıra kalabalık bir topluluk katıldı. Can'ın cenazesi öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından şehir mezarlığına defnedildi. Biz de Kanal 17 ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz.
O adam tarafı.
Fatiha.
O yurdun yarısını bu yaptı. Çocuk da o zaman.